Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere daha öncesinde ön satıştan aldığım bir coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Casper Coin'i duymuşsunuzdur. Web3 projesi. Gayet güzel geleceği olan bir proje. Bu Casper Pad de o projenin ön satış projesi. Ön satış coin'i. Bunu daha önce ön satıştan aldım arkadaşlar ben. 117 dolarlık bir alım hakkı geldi bana. 117 doların sadece %5'ini satarak 120 dolar gibi bir kar elde ettim. Hani %5'iyle zaten ana param çıkmış oldu. %95'i kar olarak kaldı arkadaşlar. Bana her ay coin olarak yatıyor. Allocation'larda görebilirsiniz. Ben bunları satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Hatta üzerine daha ekleme yaptım. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık 30.000 adet falan ben elimde şey tutuyorum. Şu anda 30.000 üstünde Casper Pad tutuyorum. Bunun nedenini de anlatayım. Twitter sayfalarında arkadaşlar tier sistemini paylaştılar. Şurada görebilirsiniz. 25.000 Casper Pad tuttuğunuzda arkadaşlar elinizde havuz büyük genişliği 75 olarak en yüksek tier'den ön satışlara katılabileceksiniz arkadaşlar. Şu anda ön satışlar başlamadı tabii ki. Ocak sonunda, şöyle göstereyim onu da. Ocak sonunda DEX staking başlayacak arkadaşlar. Yani bu Casper Pet'lerimizi stake edebileceğiz ocağın sonunda. Şubat'ta da sistem ortaya çıkacak ve 5 hafta kaldı arkadaşlar ön satışın gelmesine. 5 hafta sonra yeni ön satış gelecek. Yani siz düşünün o zaman coin'in nerelere geleceğini. Benzer coin'lerin ben size şeyini göstereyim, fiyatlarını göstereyim. Önce Casper Pet'in fiyatını göstereyim. Şu an Casper Pet'in fiyatı 0.055 arkadaşlar. Grafiği de görebilirsiniz. Ön satıştan alanlar burada satış yaptı. Karlarını elde ettiler. Bayağı bir dump yedi. Ben bu düştükçe topladım arkadaşlar. Düştükçe topladım yani bu ne kadar elimizde fazla olursa, hatta biraz daha düşerse daha da almayı düşünüyorum. İki kez tier sahibi olmayı düşünüyorum arkadaşlar. İki tane en büyük tier'den olsam ön satışa iki kez katılmış olurum. Yani çok güzel karlar elde edilir. Bu da benzer projelerin fiyatları arkadaşlar. Mesela Adapet'in fiyatı 0.20. BSC Pet'in fiyatı 1.5 dolar. Trompet'in fiyatı 0.071. Yani en kötü Trompet kadar olsa fiyatı zaten oradan bir karınız olacak. Atıyorum fazladan aldınız, yarısını satarsınız.
Sonrasında ön satışlara katılıp ön satıştan da ekstra gelirler elde edersiniz arkadaşlar. Yani bana mantıklı geliyor. Tabii ki kendi araştırmanızı kendiniz yapın mutlaka. Bu kesinlikle size yatırım tavsiyesi olarak görmeyin. Ama mantığınıza yatıyorsa eğer deneyebilirsiniz. 21.9K takipçileri var. Yakın zamanda 2 milyon adet Casper Pet yakımı oldu. Yani değerlendirin arkadaşlar gerçekten. Buradan sayfasına gidebilirsiniz. Telegram'ını takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Türkçe Telegram'ı da var. Oradan yazışmaları da görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bu videoda bundan bahsetmek istedim. Umarım faydalı olur hepinize. Haber olmayan arkadaşlar varsa haber olsun. Yine Casper'ı da değerlendirin arkadaşlar. Casper şöyle göstereyim. Casper Coin de şu anda çok ucuz seviyede. Bu da bilindiği üzere arkadaşlar Web3 projesi. Yani şu an fiyat dibin dibinde. Ön satışa katıldığım dönemde arkadaşlar 0.70 pardon 0.17'lerdeydi galiba. Ben şurada 17'lerden almıştım. Sonrasında ön satış herkes stake edince 20 küsürlere kadar yükseldi. 23'lere kadar yükselmiş. Sonrasında böyle tabii dump yaşadı. Ön satıştan sonra stake edenler stake'lerini bozdu vesaire. Ama ben geleceğine inandığım bir proje. Bu Casper Pet'ten de elimde tutuyorum. Ya Casper'dan da elimde tutuyorum. Bu kadar arkadaşlar video. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.